O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı? Kırk sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak. O kadar. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı. Ona sen köyden bir fukarasın. Sen tek başına bu halinle bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın? Yapamazsın dediler. Yaptı.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. E, janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Bu kapıdaki arkadaş abi köye para dediğinde sırtını dönerdi. Ben dönmem. Agop abi beni kapıdan al dediğinde dalga geçerdi. Ben geçmem. Agop ocak senin. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi ama parayı da bir tuhaf dağıtırdı. Ne varsa elinde gene döner dolaşır, onun elinde kalırdı. Benim kalmaz. Bizde para masaya konur. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Jilet abim silahını adamına taşıtırdı. Ben silahımı saklamam. Abim bu masaya şöyle fiyakalı ama biraz da yamuk otururdu. Ben arkamı arkadaşlara verince şöyle yaslanırım bir geriye.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
İşte böyle.
Yalvar dayı, yalvar. Yoksa Selman ölecek. Yalvar hemen, hemen çabuk yalvar.
Önce sen.
Vuslatın başka alem, sen bir Dur, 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 dur.
Senle benim aramdaki fark kardeş. Sen kendin için yalvarırsın, ben sevdiklerim için.
Dur, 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 dur. Bak söyle adamına indirsin silahını, indirsin. Ben de benimkilere söyleyeceğim. Onlar da indirsinler, tamam mı? Bir manyaklık etmeyelim. Hadi, doğru, doğru iş bak. Hadi manyaklık yapmayalım. İndirsinler silahlarını.
Senle bizim aramızdaki fark kardeş. Sen adamlarına öldürmeyi öğretirsin, ben ölmeyi. Öldürmek için gelen öldürmeden dönebilir. Ama ölmek için gelen...
Dur, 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 dur.
Bunu mu aradın ha?
Kafayı mı yedin moruk? Ne yapıyorsun? Ramiz Karaeski o.
Almayacaksın mı ha? Vaz mı geçtin?
Ramiz Bey, ayağının tozuyla bela mı arıyorsun? Burası sağmacılar değil. Burada benim borum öter.
Alın şunu!
Çocuk burada kalacak.
Sen istesen şak diye bitirirsin bu işi. Bana gerek yok. Benden iyisini bulursun anında.
<laughs> Bulurum, bulurum.
O zaman niye ben? Madem benim yapmam o kadar zor, niye ben o zaman dayı?
Çünkü sen Ali kardeş, sen adam öldürmeye alışıksın. Öldürüp arkadaşlarının üstüne atmaya alışıksın.
Selamünaleyküm dayı. Müsaaden var mı?
Aleykümselam.
Nifak grupları seslerini yükseltir oldu.
Vatanın bütünlüğü, milletin bölünmezliği tehlikede.
Teşkilatımız bu milletin teminatıdır. Bir kez daha geldik. Mühimmata ihtiyacımız var dayı. Davamıza destek ol. Silah senin işindir.
Silah benim işim. Satarım. Alırlar, adam korkuturlar. Vururlar, öldürürler. Hepsinin vebali benim boynuma. Cezası neyse çekeceğim. Ama ben o silahı vatan diye birbirine kıyan gencecik çocuklara verirsem, işte onun hesabını veremem be kardeş.
Dayı.
Memleketimi kurtarmak istiyorsunuz. Gidin okulunuzu okuyun. Sizin kanlı davanız benim mekanımda hükümsüzdür. Lafım kafi gelmedi mi?
Haşa. Büyüğümüzsün. Lakin dava yaş hürmet bilmez. Racon dinlemez. Dava beklemez dayı. Dinlenmez. Silaha ihtiyaç varsa o silahı bulacağız. Sarı Kadir dedi ki, Ramiz'e söyle, kardeşlerime bu sefer o silahları versin dedi. Yoksa,
Yoksa ne kardeş?
yoksa zorla alırız dayıdan dedi.
Senin de o sarı söyle. De ki senin de silahının da ona de ki dayı sizi bekliyor. Kaybol!
Durun! Ateşi kesin.
Selma!
Bırak! Bırak beni!
Kıpırdama. Tamam. Tamam bırak. Silahsızım bak. Tamam bırak. Bak. Bak geliyorum şimdi. Selma'yı bırakacağım, beni alacaksın, tamam mı? Geliyorum bak. Selma!
Bırak beni!
Selma!
Sarı Kadir'in selamını getirdim.
Selma geliyorum!
Ramiz!
Bu Hamit var ya, içeride hiç yenilmedi ha.
Öyledir biraz, söyleme sahip.
Ömer şey diyordu, ona yumruk atmayı sen öğretmişsin içeride.
Gösterdik bir şeyler. Da ya o çocuktan boksör olmazdı. Gücü kuvveti yerindeydi de.
Koftu biraz, kof.
Heh, yufka yürekliydi dayı, yufka.
Hesapta iyiydi de düşmana ceza vermesi gerekince veremezdi. Yani bugün yaşasaydı gene veremezdi.
Heh.
Ama Hamit öyle mi ya? Hamit, Hamit'e vurana Hamit daha sıkı geçirirdi değil mi?
Öyledir, gene öyle be dayı. Ha.
Hamit sahaya çıktı mı dost düşman tanımazdı, anladın mı? Öyle değil mi?
Yok dayı, menzildeyse düşmanımdır.
<laughs> Hamit hiç yenilmedi Ezel. Neden biliyor musun? Düşmanı arkasına dönünce arkadan vurmakta hiç çekinmedi. Değil mi Hamit?
Olmuştur dayı, yani kavgada olur.
Oldu oldu. Hamit öyle iyi oldu ki baktı ki düşmana arkadan vurmak önden vurmaktan daha kolay.
Dayı, hepten öldürdün sen bizi burada ya.
Daha değil. Ezel, Hamit bu işte öyle iyi oldu ki bakarsın beni bile arkadan vurmak ister yani.
Neler söylüyorsun dayı?
Diyorum ki şu kapıya iki el sıksam acaba o kapı acıdan ah der mi ya?
Öleceksin dayı. Benim elimden değil, gelenlerin elinden öleceksin. Birimizden değil, hepimizden öleceksin. Birimizden kurtulsan hepimizden öleceksin.
Niye buradayız hala anlamadın Hamit. Ben kaçacağım, hainler kafalarını kaldıracak, Ezel arkadan gelip o kafaları koparacak.
Dayı.
Adını söyle onun. Cezanı verecek olan adamın adını söyle. Ezel de.
Dayı yapma.
Kaç defa söyleyeceğim Ezel. Kendim için yapmıyorum. Adını söyle. Ezel de.
Ezel.
Yeğen. Saplayacak mı?
Yok.
Sebep?
Gözünü kaçırıyor dayı. Gözünün içine bakamıyor.
Sebep?
İnanmıyor. Seni öldürebileceğine inanmıyor.
Gencecik adam. Elinde silah var. Benim ellerim boş. Daha niye inanmıyor ha?
Ders bir.
Ha. Dövüşün ilk kuralı. Bıçağı tutmak değil, bıçağı tutanın karşısında durmaktır. Bıçağı tutan değil, bıçağı tutanın kalbini tutan bilir zamanı. Ben hasmıma değil, ona sorarım saati. Derim ki, vakit geldi mi? Vakit geldi mi? Eskiyle yeni arasındaki fark kardeş, yeterince dövüştüysen, çok sevdiysen, bol keseden yaşadıysan, çok pişman olduysan, vaktin geldiğini de bilirsin. Alo. Alo. Hoş geldin kardeş. Yolculuk rahat mıydı? Bir şey arıyormuşsun, merak ettim.
İnsan ne arar mezarlıkta? Olsa olsa birinin ruhuna Fatiha okuyacaktır değil mi? Ha? Mesele şu ki kardeş, bazen başkasının ruhunu ararken insan kendi ruhunu teslim eder başkasına.
Kimsin sen?
Ben kim miyim? <laughs> Kaldır kafanı, kaldır. Kaldır. Ben <laughs> arabanın yeni sahibiyim. Kış günü İstanbul sokaklarında direksiyon sallamak pek kolay değil, değil mi?
Of, hem de nasıl amca.
Taksi senin mi bari?
Benim amca.
Ha. yirmi beş yıl çeyrek asır eder. Çeyrek asırda affetmiyorsan af dilemek aptallık değil midir kardeş ha?
Amca vallahi anlamadım.
Diyeceğim o ki, söyle ona, istediği benim canımsa eğer, orada bitecekse bu iş, alsın canımı.
Amca ne söylüyorsun sen ya? Kimle konuşuyorsun?
Benimle bitecekse bu iş, bitsin, bitir işimi. Ama söylesin, söz versin.
Amca sen yanlış taksiye bindin galiba. Evin neredeyse söyle de bırakayım seni Allah aşkına ya.
Kardeş, biraz önce konuştuğun makinenin kablosunu kesmişsin. Taksiyi çaldığın şoför solak. Bak, tablasını sol tarafa koymuş. Sen sağ elini kullanıyorsun değil mi? Ha? Aynanın üzerindeki fotoğrafa bak. Eğer estetik yaptırmadıysan senin fotoğrafın değil.
İyi misin dayı?
Ha.
Demişti. İyidir demişti.
yirmi beş yıl benimle bitecek mi?
Hayır.